Aydın'da bir restorandaki patlamada yedi kişi öldü, dört kişi yaralandı. Aydın Valisi Hüseyin Aksoy, Nazilli ilçesindeki bir restoranda meydana gelen patlamada yedi kişinin öldüğünü, biri ağır dört kişinin yaralandığını bildirdi. Vali Aksoy, Altıntaş Mahallesi Kıbrıs Caddesi'ndeki bir restorandan on beş otuz sıralarında ihbar geldiğini, ilk belirlemelere göre tüp değişimi sırasında patlamanın olduğunu söyledi. Patlama nedeniyle yedi kişinin öldüğünü bildiren Aksoy, biri ağır dört kişinin de yaralandığı aktardı. Aksoy, ekiplerin çalışmalarının sürdüğünü bildirdi.
Sadece şey, itfaiye ambulans. Sedye, sedye.